Sevgili izleyenler merhaba. Bu hafta size Eğitimde Son Nokta programımızda Türkiye'nin en genç şehirlerinden Kırıkkale'den selamlıyoruz. Bir cumhuriyet kenti olan Kırıkkale başkente yakınlığı ve sanayisiyle ön plana çıkıyor. Biz Kırıkkale Üniversitesi kampüsüne doğru giderken sizleri de bu şirin ilimizin görüntüleriyle baş başa bırakıyoruz. Şu anda Kırıkkale Üniversitesi kampüsündeyiz. Türkiye'nin önde gelen üniversitelerinden olan Kırıkkale Üniversitesi'nin başarı grafiğine gelin beraber göz atalım.
3 Temmuz 1992 tarihinde kurulan Kırıkkale Üniversitesi, geçen bu süre içerisinde kendisini ispat ederek önemli devlet üniversiteleri arasında yer almayı başardı. Kırıkkale Üniversitesi'nde bugün itibariyle 11 fakülte, 2 yüksekokul, 7 meslek yüksekokulu ve 3 enstitü ile 83 farklı alanda eğitim öğretim faaliyeti yapılmakta. Üniversite bünyesinde 500 öğretim üyesi, 1000'in üzerinde akademik personel, 27 bini aşan lisans öğrencisi, 2000'e yakın yüksek lisans ve 360 doktora öğrencisi bulunuyor. Üniversite, öğretim elemanı başına düşen öğrenci sayısının azlığı bakımından Türkiye'deki tüm üniversiteler arasında ilk sıralarda yer alıyor. Teknik imkanlarıyla dikkat çeken Kırıkkale Üniversitesi, başarılarıyla kendilerinden söz ettiren öğretim üyeleriyle birlikte büyük bir üniversite olma yolunda hızlı adımlarla ilerliyor.
Aslında Kırıkkale'nin gelişmesini öğrenciler sağladı diyebilirim. Daha önce buralar hep böyle dağlık, işte yolları kötü yerlerken şu anda yapım aşamasında çok güzel, hani yeni şehir oldu zaten hemen yan tarafı. Merkeze uzak kalıyor Kırıkkale çünkü. Şu anda güzel, ortamı güzel. Yani öğrencilere yönelik çalışmalar Kırıkkale insanı da geliştiriyor. Onları geliştirecek şeyler de yapılıyor.
Genç ve dinamik kadrosuyla eğitim kalitesini daha da arttırmayı hedefleyen Kırıkkale Üniversitesi, öğrencilerinin eğitim seviyesinin artması adına her türlü desteği sağlıyor.
Biz şu an burada labirentten kendi aklıyla çıkan robot tasarlıyoruz ve onların kod yazılımını yapıyoruz. Arkadaşlarım da bana eşlik ediyorlar. Hep beraber grup çalışmasıyla bunu tamamlamaya çalışıyoruz. ODTÜ'de ve İTÜ'de yarışmalara katıldık. Derecelerimiz de var. Daha ilk senemiz, umarım daha iyi olacak.
Zengin kütüphanesiyle dikkat çeken üniversite, öğrencilerin kendilerini geliştirmeleri için de çeşitli imkanlar sunuyor. Büyük bir kampüse sahip Kırıkkale Üniversitesi'nin yerleşkesinde öğrencilerin tüm ihtiyaçlarını karşılayabilecek donanımlar mevcut. Kampüs içerisinden Kırıkkale merkeze ring araçları bulunuyor. Kırıkkale yakınlığı ve ulaşımın kolaylığı açısından Ankara'nın banliyösü durumunda. Bu yakınlığı nedeniyle Ankara'dan çok sayıda öğrenci tarafından tercih ediliyor. Öğrencilerin barınma ihtiyacına yönelik gerek kampüste gerekse şehir merkezinde çok sayıda öğrenci yurdu bulunuyor. Öğrencilerin önemli bir kısmı ise ailelerinin yanında kalıyor. Kampüs içerisindeki yemekhanede öğle ve akşam saatlerinde öğrencilere uygun fiyata yemek hizmeti veriliyor. Yemekhaneler dışında kantinler de öğrencilerin ihtiyaçları için günün her saati açık tutuluyor. Öğrenciler tüm ihtiyaçlarını buradan karşılayabiliyor. Öğrencilerinin küreselleşen dünya